Sonsuzluğu, huzuru, mutluluğu arayanların yerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz duan nasıl kabul olunur? Bu sayfayı gözleriniz kapalı olarak dinlerseniz, tefekkür ederseniz daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ama yine de siz bilirsiniz. Birini dinlemenin diğerini dinlemeye engellemediği sesler kendisine karışık gelmeyen, ey meselelerin çokluğunda zihni karışmayan, ey kendisi için bir iş diğer bir işe mani olmayan, ey bir söz kendisini diğer bir sözden alıkoymayan, ey kullarının bir isteği diğerine cevap vermekten kendisini karışıklığa sevk etmeyen, ey ısrarla istekte bulunanların ısrarı kendisini usandırmayan, ey müminlerin kalplerini İslam'la genişleten, ey zikriyle mütevazi ve huşu sahiplerinin kalplerini hoş eden, ey kendisine iştiyak duyanların kalplerinde kaybolmayan, ey kendisini arzulayanların son arzusu, ey alemde hiçbir şey kendisine gizli olmayan, gözleri olmadan görebilen, kulakları olmasa da duyabilen, hafızası olmasa da her şeyi hatırlayan, bir şey yaratmak istediğinde ona ol der, o da oluverir. Ama o ol dediği şey bir dilin söylediği veya kulakların duyabileceği gibi bir söz değildir. En gizli düşünceleri bile duyan, 7/24, 7/24 kapısı herkese açık olan o Allah her duaya cevap verir ama senin istediğin gibi kabul etmeyebilir. Sen dua ettiğin ne ise o uğurda çaba göstermeyip senin üstüne düşeni Allah'ın yapmasını bekliyor isen duan kabul olunmayacaktır. Yani sen işsiz isen, iş aramıyor, Allah'ım bana iş ver diyor isen duan kabul olunmayacaktır. Ama iş arama çabasını gösterirsen iş bulma imkanın da olur, olmayabilir de. Veya sen üniversite sınavını kazanmak istiyorsun, bu uğurda çaba gösteriyorsun ve dua edersen üniversite sınavını kazanabilirsin, duan da kabul olunur. Çaba gayret gösterirsen kazanabilirsin de, kazanamayabilirsin de. Ama hiç çaba göstermezsen Kazanamazsın da, duan da kabul olunmaz. Yani Allah'tan ne istiyor isen, cennete mi gitmek istiyorsun, hasta isen şifa mı bulmak istiyorsun, evlenmek mi istiyorsun, ev mi almak istiyorsun, arkadaş edinmek mi istiyorsun, her ne istiyorsan o konuda üstüne düşeni yapıp o şekilde dua edersen duan kabul olunur, olunmaz da ama kabul olunur, olunmaz da ama hiç çaba göstermezsen duan kabul olunmaz diyorum da bazen, bazen de Allah lütfu geniş, hiç ummadığın yerden, hiç ummadığın kişilerle sana yardım edebilir. Allah, Cenab-ı Hak her duaya cevap verir ama her zaman senin istediğin gibi değil, şu şekilde cevap verebilir. Dua ettiğin ne ise zamanı gelmemiştir. Zamanı gelince kabul eder. İkincisi, duan sayesinde başından bir belayı, bir musibeti kaldırmıştır. Üçüncüsü, dua sayesinde başına gelecek bir musibetten, beladan Allah seni korumuştur. Bundan haberin bile yok. 4. Veya duan mükafatı ahirete verecektir. 5. Veya dua senin için hayırlı olmadığı için, mizacına uygun olmadığı için kabul olunmamıştır. Yani sen zenginlik istiyorsun, makam mevki istiyorsun da zenginliği veya makam mevki hakkını veremeyebileceksin, veremeyebilirsin. Veremediği için kabul olunmamıştır. 6. Allah Celle Celaluhu dua kabul etmeyebilir. 7. Allah duayı senin istediğin gibi de kabul eder. Veya senin istemediğin ama senin hayrına olacak bir şekilde de kabul olunmuştur. Velhasıl her duaya cevap vardır ama Cenab-ı Hak senin istediğin gibi kabul olunmayabilir. İşiniz rast gelsin, haneniz şen olsun, hoşça kalın.